Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Mark Milley, dünya çok ciddi krizlerle karşı karşıya kalacak. Amerika Genelkurmay Başkanı Mark Milley, dünyada Soğuk Savaş dönemindeki gibi iki süper gücün değil, üç süper gücün olduğunu belirtti. Milley, çok kutuplu bir ortamda yaşadığımız giderek daha açık hale geliyor, dedi. Amerika Genelkurmay Başkanı Mark Milley, Ulusal Savunma Üniversitesi mezunlarına yaptığı konuşmada, bugün dünyada Batı'nın iddia ettiği gibi bir değil üç süper güç olduğunu söyledi. Amerika ve Rusya'nın yanı sıra Çin'in de dünyanın siyasi haritasında yerini aldığına dikkat çeken Milley, artık en az üç süper gücün Amerika, Çin ve Rusya bulunduğu çok kutuplu bir uluslararası ortamda bulunduğumuz giderek daha açık hale geliyor, ifadelerini kullandı. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra Amerika'nın uzun bir süre tek süper güç olduğunu, ardından Rusya ve sonra da Çin'in geldiğini belirten Milley, on ila on beş yıl içinde dünyanın çok ciddi zorluklar ve krizlerle karşı karşıya kalacağına işaret etti. Bunun yanında Amerika ile Sovyetler Birliği arasındaki çatışmanın ciddiyetsiz kalacağını dile getiren Milley, üç süper güç iki süper güçten çok daha zordur, dedi. Milley, bazı bölge ülkelerinin kendi bölgelerinde oynadığı rolü artırmaya başlaması ve ön plana çıkması durumu daha da karmaşık hale getiriyor. İlerleyen dönemde bazıları süper güç statüsü talep edebilecek, diye ekledi.